Fırat Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi tarafından 18-24 Kasım Diş Hekimleri Günü ve Ağız Diş Sağlığı Haftası dolayısıyla 1. sınıf öğrencilerine beyaz önlük giydirme töreni düzenlendi. Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen beyaz önlük giyme törenine Fırat Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Bilal Üstündağ, Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Filiz Acun Kaya, Elazığ Diş Hekimleri Odası Başkanı Fethi Ahmet Esmez ile fakültede görevli akademisyenler, öğrenciler ve aileleri katıldı. Törenin açılış konuşmasını yapan Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Filiz Acun Kaya, 18-24 Kasım tarihlerinin Diş Hekimliği Günü ve Toplum Ağız ve Diş Sağlığı Haftası olarak kutlandığını belirterek önlüklerini giyecek olan öğrencilere eğitim hayatlarında başarılar diledi.
Ülkemizde bilimsel diş hekimliğinin 115. yılını kutlamaktan gurur duyuyoruz. Tüm meslektaşlarımın bu vesileyle Diş Hekimleri Günü'nü kutluyorum. Biz de sizlere rehber olabilmek için bizler her daim burada olacağız. Umuyorum ki bu sürecin sonunda sizleri donanımlı, bilimsel, hasta ve meslek etiğine saygılı, bence en önemlisi merhametli ve vicdanlı birer diş hekimi olarak uğurlayacağız ve inanıyorum ki sizlerle beraber çok güzel anılar biriktireceğiz. Birazdan törenle giyeceğiniz beyaz önlüklerinizi layıkıyla taşıyacağınızdan da eminim.
Program Diş Hekimliği Fakültesi 1. sınıf öğrencilerinin diş hekimliği andını okuması ve önlüklerini giymeleriyle son buldu.
Kararlılıkla yerine getireceğime, insanlık değerleri ve yasaları önünde hür irademle ant içerim.